Elbette unutulmaz sonuçlara sahne olmuş bir karşılaşma.
Evet arkadaşlar, sizlerle bir video için karşınızdayım. Bugün PES oynuyorum.
Büyük bir gün.
Ben susacağım, spikeri dinleyelim.
Peki bu sefer kazanan kim olacak? Avrupa yakasının en büyüğünü bu doksan dakikanın sonunda göreceğiz.
Bakalım PES güncellenmişti arkadaşlar. Spiker de değişmiş mi? Onu bir dinleyelim spikeri.
Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış.
Abone ve like atmayı unutmayın. Bunu videonun başında söylüyorum. Hadi. Hadi.
Aksiyon başladı bile. Beşiktaş Galatasaray'a karşı.
Arada bir konuşacağım ben arkadaşlar.
Karşılaşma geçmişine baktığımızda sürprizlere açık olmamız gerektiğini anlayabiliyoruz. Hepimizin aşina olduğu hikayenin yeni sayfası bugün yazılacak.
PES o kadar değişmiş ki arkadaşlar.
Lionel Messi'nin aklında tek bir şey var: kazanmak. Tüm takımın umutları ona bağlı ama o bu beklentiden keyif alıyor.
Ligimi oynuyorum arkadaşlar.
Evet, görevini her seferinde kusursuz bir şekilde yerine getiriyor ve bunu çoğu zaman sadece kendinin becerebileceği şekilde yapıyor.
İşte hepimizin onu izlemeyi iple çekmemizin nedeni de bu. Takımın büyük sihirbazının başka ne gibi numaraları olduğunu görmek.
Arkadaşlar benim saham da var ama adamın sahasında oynuyoruz şimdi. Mbappe koş topa koşulmuyor.
Ve top dışarıda.
Diyor Drogba, Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane. Hop bir çalım, bir çalım. Hoppa.
Yeteneklerini sergileme fırsatı.
Aa, kaptırdım.
Kartal Kayra Yılmaz. Rafa Silva.
Hadi geç şunu.
Puyol. Bana mısın demiyor.
Geçin şunları. Emirhan Tosun.
Yani şu ana kadar karşılaşmayı hiç izlememiş olsaydım bir şey kaçırır mıydım diye düşünüyorum.
Messi, Messi.
Uzaktan denedi.
Messi ve uzaktan.
Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Allah korup da verdi.
Evet Gökhan, kendini öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Aynen öyle. Arkadaşlar Beşiktaş'la oynuyorum.
Kartal Kayra Yılmaz.
Bu videom güzel olacak diye düşünüyorum.
Rafa Silva. Topla güzel ilerliyor.
Lütfen beğeni tuşunu basın, abone tuşuna da.
Müthiş koştu. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada.
Biz otuz yedi aboneden
Ve atakları şimdilik sona erdi.
otuz, otuz dört, otuz üç aboneye düştük.
Can sıkıcı bir durum.
Niye böyle olduk? Anlamış değilim. Abonelikten çıkmayın.
Tam da istediği yerde.
Abone olun arkadaşlar. Hayır.
Harika bir pozisyon.
Penaltı da oldu. Oo arkadaşlar kaç kere kaydım ceza sahası içinde ama hakem penaltı vermiyor.
Mustafa Hekimoğlu ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile
Şut deniyor.
Gol.
Gol!
Gol yedik.
Beşiktaş'ın golü.
Rafa Silva. Lan sen bize geçen günde, geçen hafta, geçen yıl, geçen ayda atmadın mı
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum.
lan?
Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı.
Oğlum bekle lan. Acı alacağım lan intikamını. Sizi şimdi çiğ çiğ yiyeceğim.
Kolay iş değil.
Arkadaşlar o kadar gürültü var ki. Taraftarlar o kadar Galatasaray ve Beşiktaş'ı istiyor.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Martinov ısladı.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Nerede bilmiyorum. Hadi Rafinha, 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 Rafinha. Çekti, vur uzaktan.
Tehlikeli bir vuruş.
Artı bir verildi. Hadi. Arkadaşlar ikinci yarıyla birlikte sizler birlikte olacağız.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
İkinci devreye geçelim biz.
Yavaş ilerleyen önümüzde hala yeterli zaman var.
Evet arkadaşlar başladık şimdi.
Erken gitsek durum işleri tamamen değiştirebilir.
Adam oyuncu değişikliği yaptı.
Tam da beklediğimiz gibi ilginç bir derbi oluyor.
Keşke ben de yapsaydım. Dur yapalım.
Devre arasının ardından her şeyin aynı hızla devam edeceği ortada.
Arkadaşlar ben oyuncu değişikliği yapacağım. Ronaldo'yu koyacağım şuraya.
Yeniden bir aradayız.
Şimdi Muhammed Salah'ı da alayım.
Galatasaray henüz paniğe kapılacak bir durumda olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Şöyle şunu koyayım. Neredeydi Osimhen? Arkadaşlar ben oyuncu değişikliklerini yapayım. Video geçeriz.
Rafa Silva
Evet arkadaşlar geçtik maça. Oyuncu değişikliğini yaptım.
şimdi içeri kaçabilecek mi? Fırsata dönüşebilir. Rashica şutu tekrar denedi.
Raşit atamadı. İkinci pozisyon.
Ve gol geliyor.
Kim?
Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Günün golleri bir.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Arkadaşlar destek verin.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Gol atamıyorum arkadaşlar. Destek Galatasaraylılar.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkili.
Muhammed Salah!
Muhammed.
Gol geldi.
Muhammed Salah.
Mücadeleye geri dönüyorlar.
Mücadeleye geri dönüyoruz.
Pas çok iyiydi.
Daha gelecek, gelecek.
Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
Arkadaşlar bu bir.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Arda. Pedri. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo çok hareketli.
Galatasaray maça dönmek için büyük bir adım attı.
Ronaldo.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Oo, Ronaldo kaptırdı. Sinirlendi Ronaldo.
Şimdi no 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 no
Hacı Ahmetoviç mücadeleden galip ayrılıyor.
no no
Aradan bir pas.
no no.
Joao Mario. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var.
Hadi Ronaldo'ya doğru.
Tabii isterlerse. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo kaptırıyor.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Arkadaşlar.
Karşısında sadece kaleci var. İşte şu.
Muç yaptım.
Gol! Bildiğin tek başına inanılmaz soğukkanlı.
Arkadaşlar bana niye destek vermiyorsunuz? <laughs>
Evet, ne yapmak istediğini baştan beri biliyordu. İçgüdülerine güvenmenin mükafatını aldı.
Hayır.
Beşiktaş farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Abi nasıl çalım attı lan adam.
Yani artık her şey onlara, maçın geri kalanını nasıl ele alacaklarına bağlı. Bana sorarsan baskıyı sürdürmeleri şart.
Hadi arkadaşlar.
Tehlike teşkil etmeyi başaramayan hücum denemesi.
Arkadaşlar. Lütfen destek.
Hakimi ön sezilerini devreye sokuyor.
Spiker bir sus lan.
Substitution for Besiktas. Number fifty-three.
Ya arkadaşlar ya ben bir oyuncu değişikliği daha yapacağım.
Substitution.
Başladık arkadaşlar.
Güzel mücadele etti.
Arda Arda oyunu açıyor Arda. Arda şut çekiyor Arda.
Uzaklardan deniyor. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Alkışlar geliyor taraftarlardan.
Karşılaşmaya dönmenin daha iyi yolları olsa da bu da bir şeylere ön ayak olabilir.
Hadi hadi.
Svensson. Takım arkadaşına yolladı. Taç atışı gelecek.
Ya arkadaşlar niye destek vermiyorsunuz? Şey, ne yapıyorsunuz abi?
Kartal Kayra Yılmaz tam koşu yoluna attı. Ah, büyük hata.
Abi penaltı ne penaltı?
Penaltı. Galatasaray rakibine fırsatı altın tepside sunuyor.
Ya. Ne kurtardı?
Fernando Muslera! Nefis çıkartıyor Muslera.
Muslera.
Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Joao Mario burada golü bulmalıydı. Bu hüsranın bedeli ağır olabilir.
Gol değil. Arkadaşlar bana hiç korner gelmedi ya.
Yükseklere çıkıyor. Yeniden deniyor.
Arkadaşlar.
Durdurup bilmiyorlar. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor.
O kadar sinirlendim ki arkadaşlar şu an. Sizin bana destek vermediğiniz.
Fark üç oldu. Eşref Hakimi aldı topu. Hakimi. Eşref Hakim resmen havada durdu. Hacı Ahmetoviç. Joao Mario.
Hakimi.
Enfes oynadı. İyi vurdu. Ve top sahip. Kaleyi görüp şansını deniyor. Başarısız bir deneme.
Arkadaşlar.
Beşiktaş artık farkı korumaya çalışıyor.
Arkadaşlar.
Mert Günok topu uzaklaştırıyor. Çok önemli bir müdahale. Sola doğru bir top. Cristiano Ronaldo.
Arkadaşlar ligi mi oynuyorum?
Ceza sahasına.
En iyi adamı seçtim.
Felix ve bitirdi.
Arkadaşlar bu video burada bitsin.
Moral bozukluğu yüzüne yansıyan teknik direktör arkasındaki desteği biraz olsun.
Moralim bozuldu şimdi.